İyi günler arkadaşlar. Bugün kimya dersinde kimyasal tepkimeler ve denklemler yapacağız. Bu kimyanın en zorlu konularından birisi ama biz bugün hepsini bir bir yapacağız. Bundan sonra bu konularla ilgili hiçbir sorunumuz kalmayacak. Kimyasal tepkimeler ve denklemler. Bir ya da birkaç maddenin atomları arasındaki bağların koparak atomların yeniden ve başka bir düzende dizilmesi olayına kimyasal tepkime adı verilir. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelere reaktif, tepkime sonucu oluşan maddelere ise reaktan denir. Reaktana ürünler diyoruz, reaktife girenler diyebiliyoruz. Kimyasal tepkimelerde egzotermik ya da bütün kimyasal tepkimeler ya egzotermiktir ya endotermiktir. Egzotermik dediğimiz zaman dışarıya ısı veren, yani enerji vererek gerçekleşen olaylardır. Endotermik reaksiyonlar da dışarıdan enerji yani ısı alarak gerçekleşen olaylardır. Kimyasal olarak etkileşen madde veya maddelerin sembolleri ve formülleri kullanılarak bir denklem halinde gösterilmesine kimyasal denklem diyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz. Bir kimyasal tepkimede tepkime denkleminde yer alan maddelerin hepsi aynı fiziksel halde ise o tepkime homojen. En az bir madde farklı fiziksel halde ise o tepkime heterojen olarak belirtilmektedir. Ne demek istiyoruz? Yani bir tepkimeye giren, örneğin hidrojen gaz formunda, oksijen gaz formunda ve oluşan su gaz formunda. Hepsi gaz formunda olduğu için bu tepkime bir homojen tepkimedir. İkinci örneğimize baktığımız zaman alüminyum katı formunda, NaOH su yani sıvı formunda, Na3AlO3 bu da sıvı formunda ve aşağı hidrojen gaz olarak çıkıyor. İkinci denklemimizde katı, sıvı, sıvı ve gaz farklı fiziksel haller olduğu için bu tepkime bir heterojen tepkimedir. Birinci örneğimize baktığımız zaman birinci örnekte 5 tane denklem verilmiştir. Ve bizden ne isteniyor? Yukarıda verilen tepkimelerden kaç tanesi homojen tepkimedir diyor.
Baktığımız zaman PCl5 giriyor tepkimeye. PCl3 gaz formunda çıkıyor. Cl2 gaz formunda. Birinci tepkimeye baktığımız zaman hepsi aynı fiziksel formda. O zaman bu bir homojen tepkimedir. İkinci tepkimemize baktığımız zaman karbon katı formunda, oksijen gaz formunda. Devamına bakmamıza gerek var mı? Yok. Oluşan karbondioksit de gaz formunda, yani heterojen bir tepkimedir. Üçüncü tepkimeye baktığımız zaman çinko, HCl, çinko klor ve hidrojen gazı çıkmış. Katı, sıvı, sıvı, gaz formları, yani heterojendir. Dördüncü tepkimeye baktığımız zaman azot gaz formunda, hidrojen gaz formunda, NH3 gaz formunda nedir? Girenler gaz formunda, ürün gaz formunda, yani homojendir. Ve NH3 sıvı, HCN sıvı, NH4 CN sıvı. Baktığımız zaman 3 tane denklemimiz homojen, diğer iki denklemimiz katı, heterojen. O zaman doğru seçenek C seçeneği. Yani 1, 2 ve 5. denklemler homojen, diğer iki denklem heterojen. İkinci örneğimize baktığımız zaman orada iki tane denklem verilmiştir. Yukarıdaki tepkimelerle ilgili her iki değişim de egzotermiktir. Birincisi kimyasal, ikincisi fiziksel değişimdir. Açığa çıkan ısı değeri ikincide daha büyüktür diyor. Yargılarından hangileri doğrudur diye eklemiş. Şimdi yanma tepkimeleri ve yoğunlaşma olayı egzotermiktir. Birinci tepkimede yani maddeler oluşmuş yeni kimyasallar, ikinci olay ise fizikseldir. Kimyasal tepkimelerde açığa çıkan ısı fiziksel olaylarda açığa çıkan ısıdan büyüktür. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Yani her iki değişim de egzotermiktir. Birincisi kimyasal, ikincisi fiziksel değişimdir. Bunu biliyoruz. Zaten suyun gaz formundan sıvı formuna soğutulurken dışarıya ısı verilir. Açığa çıkan ısı değeri ikincide daha büyüktür diyor. Oysa biz öyle olmadığını biliyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir.
Üçüncü örneğe baktığımız zaman bir denklem verilmiştir. Yukarıdaki tepkime ile ilgili heterojen tepkimedir. Başlatıldıktan sonra kendiliğinden yürür. Reaktif miktarları artırılırsa açığa çıkan ısı miktarı değişmez. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi tepkimeye baktığımız zaman gaz, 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 sıvı formları var. Burada su sıvı, diğer maddeler gaz olduğu için tepkime heterojendir. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Bunu unutmayalım. Reaktif yani giren miktarı artırılırsa açığa çıkan ısı miktarı da artar. Yani doğru seçenek nedir? C seçeneği. 1 ve 2. Çünkü üçüncü seçenekte ne diyor? Reaktif miktarları artırılırsa, yani giren madde miktarı artırılırsa açığa çıkan ısı miktarının artması beklenir. Ama burada diyor ki değişmez diyor. O yüzden o yanlış. Doğru cevap C. 1 ve 2 önermeleri doğrudur. Kimyasal denklemlerin denkleştirilmesi aşamasında daha önce bahsettiğimiz gibi kimyasal tepkimelerde olmazsa olmaz temel kanunlar daha önceki kimyasal denklemleri yazarkenki korunum kanunlarıyla hemen hemen aynı. Atomların sayısı ve cinsi korunur. Toplam kütle korunur. Toplam elektron sayısı, proton sayısı ve nötron sayısı korunur. Toplam elektriksel yük korunur. Molekül sayısı dolayısıyla gaz tepkimelerinde aynı koşullarda hacim korunmayabilir. Yani molekül sayısı ve hacim korunmayabilir. Ne demek istiyoruz? Örneğin hidrojen gaz formunda, klor gaz formunda HCl oluşturulmuş. Denklemi denkleştirmek için 2 HCl dendiği zaman molekül sayısı burada ne yapıyor? Korunuyor. İkinci denkleme baktığımız zaman hidrojen gazı oksijenle birleşiyor ve suyu oluşturuyor. Baktığımız zaman hidrojen sayıları 4 4 korunuyor. Oksijen 2 2, pardon, evet, oksijen 2, hidrojen 2 ama molekül sayılarında bir korunma var mı? Yok.
Dördüncü örneğimize baktığımız zaman sabit hacimli kapalı bir kapta tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre tepkime ile ilgili toplam kütle azalır, atom cinsi değişmez, toplam atom sayısı değişmez diyor. Yargılarından hangileri yanlıştır? Biz doğru olanları değil, yanlış olanı. Toplam kütle azalır mı? Kütle korunum yasası var. O zaman azalmaması gerekiyor. Atom cinsi değişir mi? Değişmemeli. Atom sayısı değişir mi? Baktığımız zaman dördüncü örneğimizde toplam kütle azalmaz. Burada ise ne diyor? Azalır diyor. Atom cinsi değişmez. Toplam atom sayısı değişmez. Bu doğrudur. Doğru cevap yalnız 1. Kimyasal tepkimeler denkleştirilirken bunlar kendimize notumuz aslında. Atom sayıları giren ve ürünlerdeki sembol ya da formüllerin önüne uygun katsayılar yazılarak eşitlenmeye çalışılır. Denklemin her iki tarafında birer bileşikte aynı element var ise öncelikli olarak denkleştirilir. Girenler ya da oluşan ürünlerden biri serbest element olarak bulunuyorsa en son denkleştirilmelidir. Çünkü onun önüne istediğimiz katsayıyı getirdiğimizde yapıyı bozmayacaktır. Eğer iyon içeren tepkimeler denkleştiriliyorsa atom sayılarının yanında toplam yükün de denkleştirilmesi gerekir. Denklemde farklı elementler haricinde oksijen ve hidrojen atomları da varsa bunların eşitlenmesi en sona bırakılır. Bu çok önemlidir. Son olarak katsayılar en küçük tam sayılar olacak şekilde sadeleştirilir. Bazen kesirli olarak bırakabiliyoruz ama bazen sorularda diyor ki en küçük tam sayı. Tam sayıyı istiyorsa sizin onu kesirli sayıdan kurtarmanız gerekmektedir. Çift atomlu elementel moleküllerde atom sayısını 1'e indirgeyecek kadar kesirli sayılar ne yapılabilir? Kullanılabilir. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Soruda ne diyor? Sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen kalsiyum oksit karbondioksitle reaksiyona giriyor ve kalsiyum karbonat oluşuyor.
Baktığımız zaman bu nasıl bir tepkimedir? Bu bir heterojen bir tepkimedir. Birinci kaptaki katı kütlesi artar diyor. 2. Kaptaki gaz yoğunluğu azalır diyor. 3. Toplam atom sayısı azalır. Yargılarından hangileri doğrudur? Reaktiflerdeki katı, yani giren ürünlerdeki katı kalsiyum oksit değil mi? Ürünlerdeki katı ise kalsiyum karbonat. Katı kütlesi artar mı? Artar. O zaman birinci öncüldeki kaptaki katı kütlesi artar dediğimiz zaman doğru. Çünkü kalsiyum oksitin kütlesiyle kalsiyum karbonatın kütlesi arasında farklar var. Tepkimede hacim sabit iken gaz kütlesi azaldığından gaz yoğunluğu azalır. Neden? Karbondioksit var orada ama ürünlerde sadece kalsiyum karbonat var. Yani sadece katı var. Elimizde gaz yok. O zaman tepkimede hacim sabitken gaz kütlesi azaldığından gaz yoğunluğu ne olur? Azalır. Kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı değişmez. Oysa üçüncü öncülde ne diyor? Toplam atom sayısı azalır. Oysa değişmez. Yani doğru seçeneğimiz ne? B seçeneği. Birinci ve ikinci öncül doğru. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde denklemi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde O2'nin katsayısı aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi denklemimizi buraya tekrar yazdık. Hemen denklemimize bakıyoruz. Kaç tane karbon var? 2 tane karbon var. Burada bir tane. Bunun katsayısına hemen 2'yi koruz. Karbonlar eşitlendi. Şimdi karbonla bağlantılı ne var? Hidrojen var. Hemen hidrojen sayılarına bakıyoruz. 5 tane burada, bir tane burada, 6 etti. Burada 2 tane var. Eğer ben buraya 3 yazarsam 6 tane etti. Şimdi hidrojen sayıları da eşit. Karbon 2 tane, hidrojen 6 tane. 2 karbon burada, 6 hidrojen burada. Bunlar denk. Şimdi oksijen sayılarına bakıyorum. 2 tane burada, bir de burada 3 etti. Buraya bakıyorum. 4 tane burada, 3 tane de burada, 7 etti. O zaman ben buraya 3 yazarsam 6, bir daha 7, 4, 3 daha 7. O zaman oksijenin katsayısının ne olması lazım? 3 olması lazım. Doğru seçenek nedir? B seçeneğidir. Dördüncü örneğimize baktığımız zaman Sabit hacimli kapalı bir kapta C3H6 gaz formunda, oksijen gaz formunda, karbondioksit gaz formunda ve su gaz formunda tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre tepkime ile ilgili toplam kütle azalır, atom cinsi değişmez, toplam atom sayısı değişmez. Yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Hangileri yanlıştır? Şimdi biz normalde baktığımız zaman kütle, her denklemde kütle korunur mu? Korunur. O zaman bu yanlış. Atom cinsi değişir mi? Değişmez. Yani bir yerde karbon girmişse diğer tarafta azot çıkmaz ya da gümüş çıkmaz ya da bakır çıkmaz. Ne olursa olsun giren elementlerin oluşturacağı bir bileşik olur. O zaman atom cinsi değişir mi? Değişmez. Toplam atom sayısı değişir mi? Değişmez. O zaman yanlış olan sadece birinci öncül. Kütle korunur. Yani onun da değişmez olması gerekir. Beşinci örneğimize baktığımız zaman kimyasal tepkimelerde aşağıdakilerden hangisi değişebilir? Toplam kütle, toplam atom sayısı, elementlerin tümü, toplam molekül sayısı, toplam elektriksel yük. Açıklamalarda söylediğimiz gibi kütle korunumu, atom sayısının korunumu, element yük korunumu ve toplam elektriksel yük korunumunun gerçekleşmesi lazım. Ama toplam molekül sayısı korunmayabilir. Hatta bununla ilgili örnekte vermiştik. Doğru cevap D seçeneği. Çünkü hangisi değişebilir? Sadece molekül sayısı değişebilir. Altıncı örneğimize baktığımız zaman orada 3 tane tepkime verilmiştir. Yukarıda verilen tepkimeler en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde oksijenlerin katsayıları X, Y ve Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bu denklemi değiştireceğimiz zaman bir önceki örnekten kalmıştı bu sayılar. Şimdi 3 tane denklemimiz var. Şimdi hep beraber bunları denkleştirelim. Burada kaç tane var? 3 tane karbon var. Burada kaç tane var? 1 tane var. O zaman bunun önüne hemen bir 3 koyuyorum. Karbonlar eşitlendi mi? Eşitlendi. Burada 8 tane hidrojen var. Burada 2 tane var. O zaman buraya 4 koysam ne oldu? Hidrojen sayıları da eşit oldu mu? Evet, 8, 8 oldu. Şimdi oksijen sayılarına bakacağız. Çünkü burada X olduğu için ben buradaki oksijen sayısına eşitlemek durumundayım.
3 kere 2 6 tane orada var. 4 tane de burada var. O zaman 10 tane etti değil mi? Bunu 2 tane olduğuna göre eğer buraya 5 yazarsam oksijen sayısı da 10 etti. O zaman x neye eşit? X eşittir 5. İkinci denkleme bakıyoruz. Potasyum 1, klor 1. Şimdi buraya baktığımız zaman 3 tane oksijen var. Burada 2 tane var. O zaman bunu denkleştirebilmem için her iki tarafa da 2, 2 yapalım ki tam sayıya ulaşabilelim. 2 klor, 2 potasyum, 2 potasyum. Tamam. Burada kaç etti? 6 etti. O zaman buraya 3 yazarsam 6 tane de oksijen oldu. O zaman Y ne oldu? 3 oldu. Üçüncü denkleme bakıyorum. Karbondioksitte 1 karbon var, 6 karbon var. O zaman buraya direkt 6 yazabilirim. O zaman hidrojen sayılarına bakalım. Burada 2 tane var, burada 12 tane var. Buraya da 6 yazdım ben. Şimdi oksijen sayılarını denkleştireceğiz. 6 kere 2, 12 orada var. Artı 6 tane var bu tarafta. Şimdi buraya baktığımız zaman 6 artı, o zaman Z'ye de 6 yazarsam 12 eder. 12 de burada olur. O zaman Z nedir? 6. Bunları sıraya soruda bizden ne istemişti? Tam sayılarla denk oksijenlerin katsayıları X, Y ve Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? O zaman buraya baktığımız zaman Z büyüktür X büyüktür Y. Hangi seçenekte? Z büyüktür X büyüktür Y. Yani C seçeneğinde. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denkleştirme dersimizin birincisinin sonuna geldik. İyi çalışmalar.